Akın sormuş İstanbul'dan. Işığın yolu ve ızdırabın yolu olarak iki seçenek hiç hissetmiyorum. Her zaman tek bir ihtimal içinde elimde olmadan sürüklendiğim hissiyle yaşıyorum. Bu seçenekleri nasıl daha belirgin kılarak kendime seçim şansı yaratabilirim? Kendine seçim, bu güzel bir soru. Yani sanki ben hiçbir şeye hakim değilmişim hissiyatı var. Yani burada gruba yatırım yapman lazım ki arada ikilemde olasın. Niye? Çünkü yatırım yaptığın zaman bir şey değerli olur. Tamam mı? Dünyevi hayatın değerli. Manevi hayatını da değerli yapman lazım ki iki zıt koşul arasında olasın. O yüzden birisi diğerinden fazla değerli olursa onun peşinden gidersin. Doğamız öyle, yapacak bir şey yok. Adam çünkü biraz sıkıştırıldığı zaman, biraz böyle kasıldığı zaman ne yapmak isteyecek? Çekip gitmek isteyecek. O yüzden kişi manevi çalışmada öyle bir yatırım yapmalı ki iki dünya arasında böyle canım bir taraftan para kazanmak istiyor, öteki taraftan ama maneviyatı bırakamam. Niye? Çünkü oraya çok zaman ayırdım. Çok para, yani ne dedim, paramdan, zamanımdan verdim. Zaman ne demek? Para demek. O kadar yatırım yapmışım. Eşit koşullar olmadan özgür seçim olmaz. Birbirine iki zıt koşul olması lazım. Güzel bir soru o. O yüzden belirgin yapabilmen için yani kişinin maneviyatta çok basması lazım ki egosuna kompanse edecek bir yatırım yapsın ki ondan sonra egom kafa kaldırdıkça gücüm olsun karşı koyacak. Öteki türlü sarsılır kişi sürekli.